Yenibahar nasıl tüketilir? Anavatanı Amerika'nın tropikal bölgeleri olan bu eşsiz baharat, tarçın, karanfil, kakule, karabiber, zencefil gibi pek çok baharatın çeşnisine sahip olduğundan tüm baharatlar olarak adlandırılır. Meyveleri olgunlaştıklarında yeşilken toplanır ve güneşte kurumaya bırakılır. Baharat olarak kullanılması için kahverengiye dönene kadar kurutulur. Yeni baharın tüketilmesi için tavsiye edilenler ise şu şekilde. Uzmanların herkesin tüketmesini önerdiği yenibahar içli yemeklerde, köftede ve turşunun tatlandırılmasında kullanılır. Yaprak ve meyvelerden buhar yöntemi uygulanarak elde edilen yağı ise cilt sorunlarında kullanılır. Ancak tıpkı çay ağacı gibi kurutma özelliği olduğundan az miktarda kullanılması önerilir. Aksi halde aşırı kullanıldığında tahrişe neden olur. Güçlü bir ağrı kesicidir. Bu yüzden ılık suyun içine yenibahar ya da yenibahar yağı ekleyip karıştırın. Ağız içi yaraları ya da diş ağrılarını sakinleştirir. Yenibahar baharat olarak ağız yoluyla tüketilebilir. Ancak yağı kesinlikle yutulmamalıdır. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurunuz. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.